Bu tetra, tetragrammaton konusunu hiç bilmeyenler için kısaca açıklamak istiyorum. E, Kabali, Kabalist Yahudiler Yunan felsefesinden oldukça etkilenmişlerdi. E, Pisagor'un kutsal üçgenin tekrar, tetraktikten yola çıkarak İbrani harfleri kullanarak kendi tetraktiklerini oluşturdular ve buna da e, tetragrammaton deniyor. Pisagor'un tetraktiki rakamlardan oluşurken Kabalistlerin tetragramatonu harflerden oluşuyordu. E, tetragramatonun dört harfi kutsal aileyi tarif etmek için kullanıldı. E, bu harfler Yod, He, Vav, He olarak geçiyor. Kabala öğretisinde Yod ateş elementini ve babayı temsil ediyor. İlk H toprağı ve anneyi, Vav oğlu ve havayı, ikinci H ise e, suyu ve kızı temsil ediyor. Ama bu harfler yani Yod, He, Vav, He zaman içinde kutsal kitapta Yahve